Herkese merhabalar sevgili Terazi Burcu arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız öncelikle? Umarım herkes iyidir. Sağlığınız, keyfiniz öncelikle yerindedir. Evet, bugün gördüğünüz gibi yeni bir açılımla daha karşınızdayım. Bugün yakın gelecekte neler olabilir? Bunlara bakacağız, değerlendireceğiz arkadaşlar. Tabii ki yükselen ve ay burçlarınızı da es geçmeyiniz. Onların da size vereceği mesajlar olabilir. Şimdi oluşturalım kartları. Evet, sevgili terazilere en doğru ve en net mesajları vermeye niyet ediyorum. Bakalım yakın gelecekte neler olabilir? Evet. Terazi Burcu. Devam edelim. Teraziler için yakın gelecek. Evet, son destemiz. Yakın gelecekte neler olabilir? Terazi Burcu. Oo, majör bir kartla açılış yaptık arkadaşlar. Ay kartı. Biraz böyle korkularınız mı var? Biraz endişeleriniz mi var? Sevgili arkadaşlarım. Hani böyle biraz bir umutsuzluk, bir sıkıntı. Yani bir şeyleri yapmaya çekinmek, biraz korkmak, biraz ne yapacağınızı bilememek, sanki önünüzü göremediğiniz durumlarla alakalı biraz bunun endişesini taşıyorsunuz arkadaşlar. Hani tabii her zaman hayatımızda endişelerimiz oluyor. Ama tabii ki bunlar da işin bir parçası. Tabii ki biraz daha sanki böyle netleştikten sonra Sanki böyle ayağa kalkma zamanı arkadaşlar. Çünkü ay kartı biraz böyle belirsizlikleri temsil eder. Sanki siz de bu zaman diliminde bir şeylerle alakalı ne yapacağınızı bilemiyorsunuz gibi bir durumdasınız arkadaşlar. Ay kartı aynı zamanda yüzleşmeleri de temsil ediyor bakın. Evet. Yani burada sıkıntılı bir süreç varsa, kah ilişkilerde olabilir, kah farklı durumlarda olabilir. Sanki böyle biraz yüzleşmeler de olabilir. İkili ilişkilerde özellikle hani biraz böyle sıkıntılı bir süreç yaşıyorsanız arkadaşlar, sanki o yüzleşmeleri yaşayacaksınız. Hani birbirinize istediğiniz şeyi söylemek, eteğinizdeki taşları dökmek anlamında. Evet. Ve şunu da söylemek istiyorum. Sanki bu zamanda biraz kafanız karışık. Ani durumlar, hani aniden bir ne bileyim karar vermek biraz sakıncalı olacak. Biraz böyle dinginleştikten sonra, biraz önünüzü gördükten sonra tabii ki o kararları da verebilirsiniz arkadaşlar. Ay kartı burada biraz dur diyor, düşün diyor. Hani ani bir şey yaparsan sonrasında biraz böyle pişman olursun diyor arkadaşlar. O yüzden biraz durun, biraz sakinlik öneriliyor sanki size. Ondan sonra aksiyona geçebilirsiniz tabii ki de. Evet, ay kartıyla. Ay kartı bir de sezgilerimizdir arkadaşlar. Bu zaman diliminde dediğim gibi ne yapacağınızı bilemiyorsanız lütfen sezgilerinizin yolundan gidin. En iyi sezgileriniz size yardım edecek sanki bu zaman diliminde. Evet. O kupa şövalyesi. Tabii kupa şövalyesi ilişkilerle alakalı arkadaşlar. Sanki şimdi iki kartı yanımıza aldığımızda bazı arkadaşlarım için diyorum bunu, ikili ilişkilerde biraz sanki sorunlar var. Ve bu sorunları sanki karşınızdaki kişi biraz telafi etmek istiyor. Böyle bir durum var mı bilmiyorum. Yazarsınız bana da. Çoğunlukla sanki bu sıkıntılar, bu önünü görememeler biraz bu ilişkilerle alakalı gibi gözüküyor arkadaşlar. Dediğim gibi bunun belki telafisi olabilir ya da gerçekten bir şeyleri bitirmek de olabilir. Evet, kupa şövalyesi ile birlikte. Aslında beyaz at geliyor ama Burada biraz sanki sıkıntılar var bazıları için. Tabii bu kartı bıraktıktan sonra, yani sadece bu kartı yorumlamak için bazı arkadaşlarım için de her şeyin yolunda gittiği bir zamanda olabilir. Hani belki yeni bir adım atmışsınızdır. Yani bu kişi gerçekten beyaz atlı prensiniz de olabilir arkadaşlar. Evet. Çünkü burada ay biraz korkuları, sitemleri temsil ediyor, sıkıntıları temsil ediyor. Bunu da tabii bu kartla biraz eşleştirdim o yüzden. Ve sonrasında da tek olarak gerçekten yeni bir başlangıç, ne bileyim bir date'e çıkmak, yeni adımlar, yeni başlangıçlar olabilir. İlişkilerde de zorlanmalar varsa belki bu kişi sizden özür diliyor da olabilir arkadaşlar. Hani pişmanlıkları yüzünden de ellerinde çiçeklerle gelip sizden bir af dileme durumu da olabilir. Evet, tabii burada burcu ne derseniz yengeç, akrep ve balık burcundan söz ediyoruz arkadaşlar. Evet, devam edelim bakalım. Aa, bir de nostalji kartı çıktı. Nostalji kartı tabii geriye dönük zamanları temsil ediyor hayatımızda, geçmişi temsil ediyor. Sanki böyle bir şeylerin keşke daha önceki gibi olduğunu mu istiyorsunuz? Hani bir nostalji yapmak, keşke ne bileyim her şey yolunda olsa, keşke her şey eskisi gibi olsa, öyle bir durum var hayatınızda. Eskiyi yad etmek. Ya da uzun zamandır göremediğiniz kişileri görmek. Arkadaşlarınız olabilir, akrabalarınız olabilir. Sanki böyle biraz retroda kalıyorsunuz bu zaman diliminde, bu yakın gelecekte arkadaşlar. Evet, geçmişi tabii bazen özlüyoruz. Ne bileyim arkadaşlarımız oluyor ya da dediğim gibi akrabalarımız oluyor. Uzun süredir görüşmediğiniz kişiler. Bazen yad ediyoruz bunları. Bazen de gerçekten de bir araya gelmek de olabilir. Ne bileyim eski arkadaşlarınızla birlikte bir araya gelmek olabilir bu zaman diliminde. Tabii ki bu kart aynı zamanda jestleri de temsil ediyor. Size bir jest yapabilir. Sosyal medyadan belki ulaşabilir. Böyle bir durum var. Yani eskiye dönük bir durum var. Ya da şunu da söyleyebilirim. Bir özlem çekiyorsunuzdur biriyle alakalı. Evet. O yüzden biraz böyle eskide, biraz böyle retroda kalacağınız zamanlar olabilir arkadaşlar.
Evet, devam edelim bakalım. O kadersel zamanlamalar, mukadderat kartı çıktı arkadaşlar. Kadersel zamanlama, kadersel süreçlerin sanki içindesiniz. Ve bu sanki burada ilişkilere de yansıyor arkadaşlar. Sanki daha çok ilişkilerle alakalı biraz sınanma, biraz durma, düşünme, kaderinizde ne varsa sanki o tecelli edecekmiş gibi. Yani sistemin kendi kontrolü dışında işliyor olması ve dayattıkları diyor bakın burada. Evet, kaderden ve tabii yazgıdan kaçamıyoruz. Sanki siz de bu zaman diliminde böyle bir mukadderat yaşayacaksınız. Kadersel durumlar, kadersel zamanlamalar. Belki ilişkilerinizde sınanacaksınız. Belki iş hayatınızda sınanacaksınız. Ama bir sınanma durumu sanki olabilir arkadaşlar. Evet. Savrulmak dedi bakın. Sanki oraya buraya bir savrulma. Burada da önünüzü göremediğiniz, bakın burada da kişi savruluyor. Sanki biraz bu zaman diliminde biraz bir şeyler ters mi gidiyor, istediğiniz gibi olmuyor mu? Hani oradan oraya savruluyorum dediğiniz bir noktadasınız sanki canlar. Yazın bana da lütfen. Bir anda esen rüzgar karmaşaya yol açabilir diyor bu kart. Bir anda hani rüzgar bazen terse dönüyor ya. Ve belirsizliklerin olduğu kuru bir yaprak gibi seni sürüklüyor diyor aynı zamanda. Yani değişken durumlar, netleşemeyen durumlar. Şu iki kart çok özdeşleşti arkadaşlar. Böyle bir durum var. Bu tabii burada da söylediğim gibi ilişkilerinizde daha çok olabilir ya da çok farklı durumlarda da oradan oraya savrulmak, böyle biraz sıkıntılı bir sürecin içinde olmak söz konusu gibi. Devam edelim bakalım. Oo, burada da fırtına çıktı arkadaşlar. Ne oldu böyle? Evet, beklenmedik sıkıntılar, kayıplar, biraz kaos, biraz tartışma, biraz uyuşmazlık ve olumsuz enerjiler diyor sevgili canlar. Yani burada ayla başladık, majör bir kartla başladık. Sanki burada o kadar savruluyorsunuz ki, o kadar sınanıyorsunuz ki keşke retroda kalsaydım dediğiniz bir durum bakın. Çok enteresan çıkıyor kartlar gerçekten de. Hani eskiden böyle değildi, şu anda gerçekten ne yapacağımı bilemiyorum diyor. Bakın fırtına kartıyla biraz hava parçalı bulutlu.
Evet, devam edelim bakalım. Burada da ilahiden yardım alıyorsunuz arkadaşlar. Yani bu sıkıntıların içerisinde üst otorite sizi gerçekten de güzel durumlar gösterecek. Yani ilahi yardımı temsil ediyor. Çok da güzel çıktı. Hani burada sıkıntılı süreç çıktı. Ondan sonra da ilahi yardımın çıkması ilaç gibi geldi arkadaşlar. Sanki bir şeyleri bu kadar sıkıntıda olsanız bile telafi edeceksiniz. Yani daha iyiye gidecek umarım. Evet, yetim kartıyla kendin ol diyor. Bazen kimlik krizi yaşıyoruz hayatımızda. Hani olmak istediğimiz kişi olamıyoruz. O yüzden şunu söylemek istiyorum. Aslında herkes biricik. Yani herkes başkalarına özenmek değil de kendi yaşamını, kendi hayatını devam ettirmesi gerekiyor. Ama sanki burada da hani ben kimim, bir kimlik karmaşası içinde misiniz bilmiyorum. Böyle ne yapacağınızı sanki bilemiyorsunuz. Kartlar da acayip rezone olmuş yani. Ve rüzgarın değişmesi diyor arkadaşlar. Rüzgarın değişmesi kartı bu açılım için çok güzel oldu. Neden biliyor musunuz? Burada artık değişim ve dönüşüm rüzgarları var. Sanki o kaosun, o sıkıntıların içinden çıkacağınız bir zaman dilimi bakın. Rüzgarın değişmesi yani artık sıkıntıların gitmesini temsil ediyor. Ve diyor ki öngörülmeyen bir değişim var hayatında ama yararına olacak. Hani her şerde bir hayır var derler ya, siz de sanki bu açılımda bunu yaşıyorsunuz. Evet, şimdi melek kartlarımızdan da mesajlar alalım. Daha doğrusu bir mesaj alalım. İlişkilerle alakalı çıktı arkadaşlar. Diyor ki yeni bir aşk çok yakında, yeni biriyle veya mevcut ilişkinde yeniden alevlenen tutku sayesinde sevgi vermeye ve almaya açık ol. Yani burada da bir sınanma var. Sanki ikinci bir şans elde edebilirsiniz hayatınızda yeniden başlamak adına. Evet. Ya da yeni bir aşk gelecek. Evet. Soru cevap yapıyoruz. Evet, kartlarımızı şöyle belirleyelim. Siz de lütfen sorularınızı düşünün. Evet, biraz bekliyorum, sonra açacağım.
Evet, hazır mıyız arkadaşlar? Haydi başlayalım. Evet dedi kartınız. Güzel. Aa, ikinci evet arkadaşlar. Bu da evet dedi. Bakalım son kartımız ne diyor? Burada da beklemeye değer diyor ama olacak sonuçta. Evet, erillerden ve dişillerden de mesajlarımızı alıyoruz. Evet. Yalnız kalmaya ihtiyacım var diyor eril enerji. Biraz demek ki yalnız kalmak, biraz bir şeyleri düşünmek için de olabilir. Eril yalnız kalmak istiyor. Dişil ne diyor? Kimse senin gibi olmayacak. Bundan o kadar eminim ki diyor. Dişil enerjide sanki bir özlem var. Burada bir ayrılık var. Evet arkadaşlar, kartlarımızı hazırladık. Umarım doğru mesajlar gitmiştir. Her birinize yol ve ışık olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Yorum yapmayı unutmayın.